Denilecek ki zenginleri getirin. Zenginler getirilecek. Allah diyecek ki niye saptınız yoldan siz zenginler? Parası çok olanlar. Niye saptınız yoldan? Diyecekler ki ya Rabbi ibadetten uzaktık. Çünkü paramız çoktu. Paramızı sayamıyorduk. Paramızı so- koyacak banka bulamıyorduk. Bugünkü tabirle malımız çok bizi Allah'tan alıkoydu. Allah diyecek ki yalancılar, sahtekarlar, siz yalancısınız. Mal Allah'tan alıkoymamalı. Çünkü diyecek ki Süleyman peygamber sizden daha zengindi. Ama malı Süleyman peygamberi Allah'tan alıkoymadı. Allah diyecek getirin dünyada denenmiş olanlara, imtihan edilenlere, yani ıstırap çekenlere getirin onları denilecek. Onlar gelecek. Allah diyecek ki niye ibadet yapmadınız? Diyecekler ki ya Rabbi bize bela verdin, hastalık verdin. Şu sıkıntım oldu, gözüm kör oldu, kulaklarım sağır oldu, ayaklarım tutmuyordu. Şu ağır hastalıkla uğraştım, seni unuttum onun için. Allah diyecek ki sahtekar, sen Eyyub'tan daha mı ağır hastalık çektin? Eyüp peygamberden. Halbuki Eyüp peygamber bütün hastalığına rağmen Allah'a olan da- daimiyeti, Allah'a olan rahmeti ve Allah'a olan bağlılığı her daim devam ediyor, çoğalıyordu. Sen yalancısın diyecek. Birer birer yalancılar ortaya çıkacak. Gençler getirilecek. Gençler, Allah diyecek ki gençler, niye bana dönmediniz? Beni niye unuttunuz? Size güzel bir gençlik vermiştim. Fiziğiniz düzgündü. Gücünüz yerindeydi. Saçlarınız siyahtı. Gözleriniz ne kadar güzeldi. Niye beni unuttunuz? Gençler diyecek ki ya Rabbi dolu doluyduk. Hani delikanlıydık, kanımız deliydi. Onun için biz yanlışa düştük, harama düştük. Allah diyecek ki siz de yalancısınız. Yusuf peygamberden daha mı güzeldiniz siz? Yusuf'tan daha mı gençtiniz siz? Yusuf da sizin gibiydi ama günaha düşmedi. Siz de sinin bakalım oradan. En sonunca fakirlere denilecek. Gelin bakayım ya siz. Diyecekler ki ya Rabbi ekmeğimiz yoktu. Açtık, susuzduk. Onun için bizi bağışla ya Rabbi. Açlığımıza ver. Tok olsaydık seni anardık. Allah diyecek ki yalancılar. İsa da açtı. İsa peygamber de ekmek bulamıyordu. Ama bana yakınlığına hiçbir engel yoktu.
Beşinci şahit senin malın olacak. Malın, mülkün, arazin, elbisen, evin, mülkün, malın. Diyecek ki, denilecek ki, Allah diyecek ki ben sana mal verdim, sen hiç beni hatırlamadın, hamd ve şükür yapmadın. Adam diyecek ki malım beni senden alıkoydu ya Rabbi. Ne yapayım, kahrolası mal, keşke olmasaydı. Öyle diyecek. Malı dile gelecek, diyecek ki sahtekar, sen beni kötü yerde kullandın. Benim yapacak bir şeyim yoktu ki. Yani paralar var ya, altın para veya işte banknotlar. Bize diyecek ki sahtekar, sen beni Allah için kullanmadın, nefsin için beni harcadın. Sen beni her harcadığında diyecek para, cebinizdeki yirmi lira, yüz lira, iki yüz elli lira. Diyecek ki sen beni harama verdiğinde ben sana yüzlerce defa yazıklar olsun diyordum. Sesimi duymuyordun ki sen. Keşke sesimi duysaydın, beni haramda harcamasaydın. Ben bir fakirin eline gitmek isterken sen beni bir günahkarın eline verdin. Dile gelecek, malın, mülkün, arazin, paran dile gelecek, konuşacak. Sonra denilecek ki vücut organları konuşsun. İnsanların vücut organları konuşacak. Birbiri ardınca dil susacak. Dil. Biraz sonra söyleyeceğim. Gözlerin konuşacak. Burnun konuşacak. Ellerin konuşacak. Ayakların konuşacak. Gittiğin her yeri itiraf edecek. Gizli hiçbir şeyin kalmayacak senin. Ama şöyle bir ayrıntı var. Diyorlar ki bazı alimler, Müslümanların hesabı gizli olacak. Halkın huzurunda olmayacak. Herkesin ayrı ayrı. Ve yine diyorlar ki kafirlerin ise apaçık olacak. Rüsvay olsunlar diye Allah mümini rüsvay etmeyecek. Onun hesabını gizli görecek ama nereye gideceğini açıkça ilan edecek. Sonra bir emir gelecek sevgili dostlar ve ekran başındakiler, bir emir gelecek. Bütün hani çocuğu yaşlandıracak, hamilenin çocuğunu düşüreceği bir emir gelecek. Allah diyecek ki o an ateşe girin. Hak edenleri ateşe atın diyecek. Melekler diyecekler ki kaç kişi ya Rabbi? Melekler de titriyorlar korkudan. Hesabın dehşetinden meleklerde de korku var. Ya Rabbi kaç kişi girecek? Allah diyecek ki Celle Celaluhu binden bin kişiden dokuz yüz doksan dokuz kişi girecek. Bin kişiden dokuz yüz doksan dokuz kişiyi ateşe arz edin diyecek. Sonra devam ediyor Resulullah. Cennetlik, cennetliklerin üçte biri müminler olacak. Müminler de cehenneme girecek.
Aslında bir ayet var. Ve in minkum illa variduha. Ve in minkum illa variduha. Bu ayet alimlerin uykusunu kaçırtan Muhammed bin Munkedir gibi büyük alimlerin uykusunu kaçırtan bir ayettir. Ayetin anlamı şudur. Ve in minkum illa variduha. İçinizden, içinizden hepimiz dahil olmak üzere. İçimizden cehenneme uğramayacak hiç kimse yoktur. Her Müslüman mutlaka cehenneme uğrayacaktır. Her kafir gibi de. Peki bu ne demektir? Nasıl cehenneme uğrayacağız? Ya günahım yoksa benim? Çünkü sıratın üzerinden geçeceksin. Sıratın üzerinden geçen herkes cehennemden geçmiş oluyor. İbrahim'i yakmadığı gibi ateş yakmayacak mümini. Mümin ateşe gir ve çıksa dahi gerçek bir mümin, mümin cehennem ona dokunmayacak. İbrahim yakamadığı gibi. Ama kafir girecek ve bir daha çıkamayacak. Mümin girecek ve çıkacak. İmansız ise girecek ve bir daha çıkmayacak, çıkamayacak. Hocam niye bu kadar sert? Kuralı o koyuyor, sert değil. Allah sadece cennetten bahsetmiyor Kur'an'da. Cehennemi anlatan birçok ayet var. Bu ayetleri nereye koyacaksınız? Nihat Hoca bahsetmezse de ne olacak? Ne yazar ki? Ben bahsetmesem ne yazar ki? İşte ayeti kerimeler var cehennemi anlatan. Anlatmam zorundayım. Hem kendimi koruyayım hem sizi koruyalım.